Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Benim birkaç map'im var da onlara gerek yok. Hayatta kalma sınırsız. Şuraya video diye video diye isim yazalım. Uzun bir zamandan sonra video koymayı düşündü, düşündüm. Yani gerekiyordu. Teok var diye e, bırakmıştım video çekmeyi. Şimdi video Teok bitti. E, bir iki hafta oldu. Hala video çekmedim. Çünkü bilgisayar bozuk. Ben de telefondan çekeyim dedim şimdi. Öyle bari bir şeyler yapayım. Ha bu, bu arada bu farklı bir Minecraft. Gördüğünüz gibi telefonla oynuyorum ben bunu. Oo, bayağı kasıyor. Videodayken hızlı alayım ben şunu. Türkçe bir de bu. Fark ettiğiniz gibi. Koyun. Ulan son bir vuruşluk canım kaldı, hadi. Hadi anın. Tamamdır. İşte bu kadar ya. Araştırıyorum bu işi. Şuradan odunları. Odunlarımızı alalım. Bir adet crafting. Şöyle şunu alalım. Şuradan iki tane çubuk. Şu şurada. Şurada şurada dursun. Bu farklı Minecraft demiştim. Ee, bunu Türk bir YouTuber yapmış. Karton Adam diye. Kardeşiyle galiba. Ee, beraber yapmışlar. Güzel olmuş bence. Bayağı Türklerin böyle şeyler yapabilmesi iyi oluyor. Sessizlik istemiyorum da sessiz konuşacak pek bir konuda bulamıyorum şu anda. Haydi gravel çıktı buradan. Şöyle kazalım.
Bugün şu video duruyor kendi kendine bazen. Bunu anlayamıyorum ben. Şöyle bir on beş on beş dakikalık, yirmi dakikalık, en fazla yirmi dakika sürecek bir video yaparım ben şimdi. Mobizen'le çekiyorum da o da sınırım var, anlayamadım. İki kere video çekmeye çalıştım. Kendi kendine durdum al. Şuradan çık. Heh. Şimdi ilk. Her şeyi taştan yapalım şimdi. İkinci sıraya bu. Benim klasik sıram. Birinci sıraya da bu. İyi hadi ilk, e, ilk defa şey yapayım. Bundan da yaptık, tamamdır. Şunu da soba, e, soba diyorum. Fırında yakarız. Hadi bakalım. Ben bunu Tahsin diye bir arkadaşım var. Ee, onunla çekecektim. Onunla o gün çekmeye çalıştık. Bu kendi kendine videoyu durdurmuş anasını satayım. Hadi. Büyük ağaçlarda toplaması sıkıntı oluyor ya. Şunları toplayan da evime başlayacağım ben artık. Aha şunlardan. Elma. Şey nerede? İnek. Gel la buraya. Bu da hayvan gibi koşuyor diyeceğim de zaten hayvan bu sonuçta.
Hadi bakalım. Oh. Dedin ya. Kulaklığım vardı anasını satayım. Sabahtan beri. Aha bal kabağı gördüm. Şunu alalım biz. Bak, bir tanecik çıktı. Şimdi sesim gelmediyse valla çok kötü olur. Şu anda yakınlaştım biraz gelme, gelmemiştir diye. Sesim gelmediyse o kadar konuştum ben. Hadi. Şu ağacı da kesem de bitsin artık. Bitsin bu çile. Benim iki tane daha yüne ihtiyacım var ama. Şu bomboş alana yaparım ben. Abi şu render distance ne kadar büyük. Yarıda. Çok yükselttim mi de kasar oyun. Oo, kastı baya. Şimdi şurayı şöyle bırak. Oo, burası bomboş alan lan. Oh. Oh ya oh. Şimdi on tane toprağımız var. De işte boş alanların sonunu bu arkadaş. Çok e, kesin bir tane gö göl oluyor. Oo, daha burayı önce kapattı bu. Biz yapam evi de.
Şöyle dev gibi bir ev yapacağım. Hadi artık. Arkamda su yok değil mi lan? Hadi şöyle. Fazla. Onun önümü göremiyor. Şunlara bak ya. Bitti. Hadi bakalım. Bu kadar yetecek mi? Ya amma kastım ben. Şuraya kadar daha genişledim. Oo, ama karardı. Parlaklığı açayım şimdi kimse bir şey göremez. Hadi creeper'lar çıktı. Hay anam. Abi creeper olmasa olmazdı değil mi? Şu anda bok gibi dizdim. Aha velet zombi geliyor. Hay anam. Lan öl lan öl. Pis herif. Hadi orada da creeper var. Abi işte çok sorun olacak bunlar ya. Evin içinde doğmuş biri. İyi bir günlük mağara evinde durayım ya. Yoksa yünüm de yok anasını satayım. Yünüm olsa tamam.
Ama mağara evinde durmak istemiyorum vallahi. İşte video on iki dakika olmuş zaten. Abi o kadar uğraştım, en sonunda patladı ya anca. Ya velet geldi yine anasını satayım. Lan git lan. Öt herif. Velet bozuntusu. Nerede oğlum bu? Bana koyun lazım, koyun. Koştum mu da oyun kasıyor anasını satayım. Koyun lazım. Oğlum koyun da yok ki. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Hadi artık. Hadi. Ana uf ne kastı anasını. Haydi. Hiçbir yerden çıkmıyor bu. Şurada şey gördüm. Bu iki tane elma. Hemen şunları yemem lazım. Azıcık canım da olsun, kıpırdamayacağım. Şimdi şuralardan bakalım. Hı. Hemen gelin anasını. Balkabağı. Yok abi yok. İlla iyi ben eve döneyim de videoyu bitireyim bari. Çok uzun olsun istemiyorum çünkü ya. Dur dur dur, şu can fullensin. Aa, fullenmez artık. Açlık geldi. Kenardan gidelim daha iyi. Ee, başlarız.
Ya anasını. Kafamı çevirirken oyun kasıyor. Şu Mobizen F P S'ini arttırmak lazım ya. Bu ne böyle? Şu cadıyı öldürmem lazım. Deminden beri evin etrafında. Bu mu çıktı? Bu mudur yani? Yok yok. Evin içinde bir creeper, iki iskelet var. Yok ama. Yok ama artık yani. Yok. Şimdi şuradan şuraya evin eve yakın bir yere gidelim. Nereden gördün onu satayım? Ve e, Minecraft Pocket Edition'ın ilk bölümünün de sonuna geldik arkadaşlar. Başka bölümler çekeceğim ben çünkü bilgisayar daha düzelmediği sürece bundan çekeceğim ben. M C P Master'la da çekebilirim biraz. E, modlarla falan. Yani daha yeni videolar çok gelecek. Kanalı takip etmeye devam, devam edin. A-, e, abone olun, like atın ve yorum atın, e, lütfen. Hoşça kalın.